Merhaba 10 yıl sonraki Erdem ve Burak. Bu kaydı ileride dinlediğiniz zaman umarım güzel yerlerdesinizdir. Veya ikimizden biri ölmemiştir. Bilmiyorum artık.
Evet, bu da bir ihtimal.
Hoş geldin Burak kardeşim bugün.
Reis'im hoş bulduk. Nasılsın?
Teşekkür ederim. Çok iyi değilim. Zor dönemlerden geçiyoruz biliyorsun. Bunları çok konuşmayalım.
Evet, maalesef.
Boş ver. Tarih 16.01.2025. 10 yıl sonra Burak'la inşallah küsmemiş oluruz, konuşuyor oluruz. Bilmiyorum artık.
Peki Erdem, 10 yıl sonra küsmüşsek ve sen bu ses kaydına denk geldiysen bu podcast'te
Ha,
bana bir adım atar mısın lan?
ne yaptığına bağlı oğlum. Çok kahpece bir şey yaptıysan atmam herhalde.
Paranı...
<laughs> Şş, hocam hocam tamam hocam tamam tamam tamam.
Tamam tamam. Neyse.
10 yıl sonra hanım bu videoyu izlediği zaman şimdi ne diyeceğim ben?
Kanka 10 yıl sonra podcastlerimize denk gelirsen ilk videoyu izletme, tamam mı?
<laughs> Tamam. <laughs> Tamam. Hanım şeyi merak ederse acaba bunlar ilk videoda ne yaptılar, ne konuştular, nasıl başladılar? İnşallah merak
Değil mi? YouTube mesela sende oluyor mu? Bazı YouTube kanallarına giriyorsun. Videolar diyorsun en eski yapıyorsun, onu izliyorsun.
Evet. En eski ilk videosu ne onu merak ediyorsun. Diyorsun ki mesela ha,
Evet. Bu arada bunu herkes merak ediyor. Genelde en eski videolar bir sonrakilerden çok izlenmiş oluyor. Yani
genellikle çünkü o ilk videonun şeyi var. Bu adam ne anlatmış hani? Bu adam nasıl başlamış bu işe? Onu merak ediyor. İlk videoyu arıyorsun böyle.
evet. Evet.
Evet Burak hocam. Dedik ki hı, buyur estağfurullah hocam buyurun konuşun lütfen.
Hocam bu dinliyorum. Yok, ufaktan bir bahsetmiştin. Bugün bir şey yaşamışsın.
Evet hocam evet. Bu podcast'in her bölümde bazen saçma bazen ciddi şeyler konuşacağız.
Heh.
Birileri dinler mi bilmiyorum. Belli de olmaz. Bir bakmışsın ünlü olmuşuz.
Pardon, pardon, lafını bölüyorum. Yani podcast yerine postcast dedin ya sen.
Hı.
Podcast'imizin adı postcast podcast olabilir mi?
Oo mantıklı mantıklı hocam. Podcast olmayan podcast.
Postcast podcast.
Podcast olmayan podcast gibi bir şey de koyabiliriz.
Podcast. Çok uzun.
Tamam senin dediğini de koyarız. Tamam tamam.
Günümüz insanları artık kitap okumayı bıraktığı gibi uzun cümle de okuyamıyor. Hıı yapıyor. Hıı.
Evet. O yüzden bu podcast'i belki bir gün bir arkadaş dinlemeye başlarsa bizi iyi dinle aslanım. Güzel şeyler konuşacağız. Güzel şeylerden bahsedeceğiz. Evet hocam.
Peki Erdem, bizi dinlemeye başlayan insanla bizi dinlemeyi bitiren insan arasında ne kadar fark olur?
Durla anlamadım. O cümleyi beynim idrak edemedi. Bir dakika.
Bizi dinlemeye başlayan insanla başlangıçtaki insanla bizi dinlemeyi bitirdikten sonraki aynı insan arasında ne kadar fark olur?
Ha, onun hayatında ne gibi değişiklikler olursun diye soruyorsun yani.
Evet, evet.
Vallahi ne kadar ciddiyetle dinlediğine bağlı veya beni ne kadar ciddiye aldığına bağlıdır. Ama mutlaka bir şeyler katacağımızı düşünüyorum bizi dinleyen seyircimize.
Peki, peki hocam, buradaki konuşulanları ciddiye almalılar mı?
Bazı şeyleri almalılar. Ne olursa olsun burada ciddi bir iş yapıyor.
Evet,
Ciddi konuşacağız yani.
evet.
Evet hocam, başlıyorum konuşmamıza. Geçenlerde hastaneye giderken dolmuşta kızın biri Instagram'da geziyordu.
Buyurun, buyurun lütfen.
Gözüm 3 saniyeliğine kızın telefonuna kaydı. Şunu fark ettim. Instagram'da keşfette gezerken benim izlediğim iki tane videonun aynısını kız ard arda izledi. Zihnimde kalmış o izlediği videoyu da arkadaşıma yollamıştım, sana yollamıştım herhalde.
Hı hı hı.
O gün kendi kendime şu yorum yaptım. Dedim ki sosyal medya bizleri aynı insanlara dönüştürüyor. Aynı şeyleri izliyoruz, aynı şeyleri gülüyoruz, aynı şeyleri istiyoruz.
Evet. Hı
Hani vardır ya işte sevgilimle ilk date'te işte tavuk pilavcıya gitmişimdir veya işte manita dediğin evde cıbır cıbır gezecek veya işte şöyle evlilik böyle bir.
hı, evet.
Hepimiz aynı şeyleri istiyoruz. Hepimiz aynı şeyleri izliyoruz ve aynı şekilde düşünmeye başlıyoruz.
Evet.
O gün bunu görmek beni çok rahatsız etmişti. Aynı şeyler.
Rahatsız etti değil mi? Hı. Evet, yani bu sadece bizim ülkede değil tüm dünyayı bir şekilde globalleştirme muhabbeti kanka. Gerçekten insan böyle ne bileyim hepimiz yaşıyoruz, hepimiz ölüyoruz. Bir yaşamımız var ama bu kadar birbirimizin aynısı olmak beni de çok rahatsız ediyor mesela. Sırf bu yüzden her şeyi ne bileyim sosyal medyayı kullanmak çok cazip gelmiyor bana.
Ama bir şekilde kullanıyoruz. O şeyin bir şekilde kölesi oluyoruz yani.
Evet.
O keşfette geziyorsun.
Hı hı.
Zihnini ona şekilde maruz kalıyor. Ve bundan uzaklaşabilmek de kolay değil.
Kolay değil çünkü sistem buna göre organize edilmiş. Buradaki esas temamız şey o zaman herkesleşmek. Herkesleştirilmek daha doğrusu.
Evet, evet, evet. Bak bence güzel bir kelime. Herkesleştirilmek, herkesleştirilmek. Gerçekten öyleyiz yani diyorum ya.
Evet.
O ha, yo ya estağfurullah.
Bu arada heh, sen lafını böldüm. Pardon. Hocam lütfen.
Hocam o senin herkesleştirilmek dediğin işte ben o dolmuşta yaşadım. Aynı videoyu o da izliyor ben de izliyorum. Aynı şeyleri görüyoruz. Aynı nasıl farklı şeyler düşüneceğiz?
Hı hı.
Farklı fikirler nasıl ortaya çıkacak? İnsan onu düşünüyor. Nasıl olacak bu? Nasıl bir mümkün?
Aynen. Biraz da işte sen izliyorsun, o izliyor. Talep oluyor. Talep olunca benzerlerinden tekrar ortaya çıkıyor. Bir şekilde böyle kısır boş bir döngüye girmiş oluyorsun. Ama en azından kanka herkesleşmekten rahatsızlık duymuşsun orada mesela. Benim de hayattaki en büyük korkularımdan biri yani.
Ama ama bir noktada
Eleştirdiğim şeylere dönüşmek. Yani bomboş, normal, düz bir yaşam sürüp ölmek.
Hepimiz öyle diyoruz ama bir noktada ona da dönüşmek zorunda kalıyoruz ya hani o şey o eleştirdiğim bir şey bizi kendi bir şekilde çekiyor ya hani.
En azından evet. Ama hocam şimdi sen bir şekilde ona dönüşüyoruz elimizde olmayan sebeplerle dersen bir kabulleniş içine girersin. Bu da birazcık affedersin ama kaçmaktır yani. Kabullenmek, kaçmak, korkaklıktır bir noktada hocam. Lütfen affet beni.
Yo, haklısın öyle. Yani bence çağımızın en büyük sorunlardan biri de değişmeye çalışıyorum deyip veya işte herkesle herkesleşmeyeceğim deyip herkese dönüşmek, herkes gibi olmak.
<laughs>
Ve bunu yapmak zaten çok zor bir şey.
Hmm.
Bu yani çok zor bir şey ya bilmiyorum. Bunun yöntemleri tartışılır. Nasıl olur, nasıl yapılır, nasıl edilir falan filan gibi üzerine saatlerce konuşulur ama o durum beni çok rahatsız etmişti.
Hı hı. Evet, şeyin burada mesela şeyi söyleyebilirim. Tamam, bunu bir mücadele olarak görelim o zaman. Herkesleşmek ve bireysel kalmak arasında. O zaman odaklanmamız gereken şey sanki daha çok nasıl daha bireysel olabilirim? Bireysel dediğim nasıl daha fazla kendim olabilirim?
Ama hı hı.
Mesela Doğan Cüceloğlu'nun yanılmıyorsam Savaşçı isimli kitabının ön sözünde yazıyordu bu. Seni herkes gibi yapmaya çalışan bir toplumda kendin olarak kalabilmek çok verebileceğin en büyük savaştır. Bu savaş başladı mı bir daha da durmaz babında bir söz.
Ama bu bireyselleşmeyi yalnızlıkla karıştırmayalım. Çünkü yalnızlık insan doğasına aykırı bir şeydir.
Yok, tabii ki, tabii ki.
Yani
Ama mesela e, ben bunu hani ikimiz de üniversite hayatı yaşadık. Üniversite hayatında özellikle gördük. İnsanlar kendi ait olmadığı çevrelere, kendi ait olmadığı insanlarla birliktelik yapıyor. Çünkü yani ait olmak istiyor. Bir şekilde bir gruba ait olmak istiyor. Ama aslında mutlu olacağı ortamlar değil. Aslında herkes olmak istiyor. Bir noktada aslında kendin olarak kalmak da insana sanki yalnızlığı getiriyor gibi otomatikman.
ya öyle ama işte insan aidiyet duygusu hissetmek istiyor bir ortama, bir insana, bir topluluğa.
Evet. Ama hocam burada lafını keseyim. Ama aidiyet hissedeceğin insanlar hissetmeyeceğin insanlara göre çok daha nadir bulunuyor. Bu da bir gerçek.
Ya tabii o da bir gerçek. Bir topluluğa ait olabilmek, kendin olabilmek, bir arkadaş ortamında mutlu, sana onların bir şey katacağı bir arkadaş ortamında bulabilmek kolay değil.
Evet,
Özellikle mesela üniversite hayatına gidiyorsun. Kendi kafana göre bir insan bulamadın.
aynen.
Dersi gidip geleceksin, işte yemekhane gideceksin ama birileriyle yapmak zorunda kalıyorsun. Bir yerde ihtiyaç kalıyorsun ve istemediğin o insanlarla bir araya gelip bir şekilde belki farkında olmadan da onlara dönüşüyorsun.
Evet.
Onların güldüğü şeye gülmeye başlıyorsun.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani bu klişe olacak ama hani arkadaşlarının ortalamasısındır diye bir söz var. Bu ben buna gerçekten katılıyorum.
Öyle öyle.
Yani Bunu aslında bir dengede tutmak gerekiyor. Kendinden taviz vermeden yani biraz da aslında sanki kadercilik mi olacak bilmiyorum ama biraz da şans yani. Gerçekten kendin olarak davranabileceğin bir arkadaş grubun olması büyük bir lüks bence.
Şans. Şans çok büyük bir lüks hocam. Çünkü ben hani kadere şöyle bakarım. Biz bir tercih yaparız. Karşımıza çıkan şeyler kaderdir.
Hı hı.
Benim üniversiteyi tercih etmem kendi elimdeydi, irademdi.
Evet.
Ama üniversitede seninle tanışmam kaderdi. Çünkü ben seni kendi elimle bilerek isteyerek tanışmadım ki.
Evet.
Bir gün aynı odada denk geldik ve tanıştık. Bu bir tamamen dediğin gibi çok büyük bir şans öyle insanlar bulabilmek. Kolay değil.
Ki gerçekten de kaderin cilvesi gibiydi. Ben belki bundan 20 sene sonra bu olayın başlangıcını unuturuz diye tekrar anlatayım.
Hı,
Ben işte ortak bir aparta yazılmışız. İkimizin de haberi yok, üniversite bir. Beni normalde ikinci kata yazmışlar. Sen üçüncü katta kalıyorsun.
evet.
Tam ikinci kattaki eve girerken çocuğun biri beni çevirdi, rica etti. Kanka dedi, benim arkadaşımı da işte üçüncü kata atmışlar. Hani arkadaşım ikinci kata gelse sen üçüncü kata çıksan dediler. Ben de dedim ki zaten kimseyi tanımıyorum, sıkıntı yok dedim. Ben üçe çıkarım dedim. Üçüncü kata çıktım. Sonra ne oldu? Kim? Hangi bir oda daha boştu? Sanki bir karışıklık daha oldu orada. Senin odana geçmem de bir şanstı orada.
Evet, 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 evet.
Sonra Erdem o gece sihirli soruyu sordu. <laughs> Kardeşim atletle dursam sorun olur mu?
Sen de sonra utanıp ne sorduydun? Şortla oturabilir miyim diye mi sorduydun sen de?
Kanka ben gayri ihtiyari adam atletle oturuyor, oturacağını soruyorsa şortu hala hala sormam gerekiyor gibi.
Ne bileyim ya, insan öyle ilk defa sorunca. Bir gün de şey anısı aklıma geldi. Bir gün seninle fotoğraf attık. Senin de şortun böyle otururken kısalmış. Abim de şey yazmış. Oğlum Burak evde çıplak mı geziyor? Onun şortu yok mu diye, tamam mı?
Bütün özel hayatımızı ifşa ettin ya ailene, daha sana bir şey demiyorum.
Ha, aynen öyle, aynen öyle. Yani velhasıl kelam hocam, dediğin gibi tamamen şans. Bu anlattığımız hikaye de şans. Yani sen alt katta oturabilirdin ve seninle samimi olmayabilirdik.
Aynen. Mesela benim bölümümü biliyorsun. Benim bölümüm görsel sanatlar bölümü. Beş erkektik tamamen tüm sınıfta. <laughs> Ve gerçekten kafa dengi olduğum yarım erkek falan.
<laughs> Hani hepsini toplasak bir insan etmiyor zaten de.
Evet. E, mesela senden yana şansım vardı. Yani evden yana şansım vardı ama o sınıftan yana yoktu mesela.
Evet, benim de. Ya benim sınıftan yana yine vardı. Sevdiğim arkadaşlarım var. Hala görüştüğüm arkadaşlarım var. İyi insanlar gerçekten. Ama genel manada özellikle ev arkadaşı çok önemli oluyor.
Hı hı.
Çünkü şey gibi oluyor. Anne baba gibi oluyor eve çıktığın insan, tamam mı?
Evet.
Her gün görüşüyorsun.
Ama kanka mesela ben de sınıftaki hemen hemen herkesle arkadaştım ama çok yakının olması, mesela okul bittikten sonra seninle hala görüşüyoruz ama sınıftan düzenli görüştüğüm bir kişi bile kalmadı.
Ha ya tabii canım, benim de yoksa sınıftan gelen.
Bunu bir ölçüt olarak alabiliriz mesela.
Ya tabii tabii.
Arkadaş tabii ki arkadaşın olacak, yıllarca aynı sınıftasın ama.
Tabii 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 tabii. Ama ev arkadaşlığı çok garipti. Yani E, hani şey gibi düşün ya, hani şeyden örnek verdik ya, herkesleşmek.
Evet.
O ev ortamında da o çok önemli. Yani ister istemez anne baba gibi karşındakini görüyorsun.
Hı hı.
O da seni görüyor.
Evet.
Eş gibi, tamam mı? Birbirinize uyum.
Evet. Biz aynen. Biz seninle neden ayrı eve çıktık? Neden diğerleriyle çıkmadık? Neden diğerlerini istemedik? Neden o evde daha ekonomik olarak daha rahatken niye ayrılmak istedik? Çünkü onlara karşı kendimizi rahat hissetmedik.
Evet, evet,
Mutsuzduk davranışlarından.
evet, evet.
Ne bileyim bir noktada kendini daha rahat hissettiğin, kendini daha kendin hissettiğin e, seçimler yapman lazım bence.
Ya o da maalesef kolay değil işte günümüzün şartlarında, işte toplumun seni bir şeyler etmesi, sosyal medyanın seni bir şey etmesi.
Hmm.
Ya işte Twitter'a giriyorsun, herkes bir konuda ahkam kesiyor, tamam mı? Ya işte o şöyledir, bu böyledir. Tamam mı? Oysa ki öyle değil yani, hepimiz farklıyız, hepimiz özeliz, hepimiz bu konuyu çok derine girmeyeceğim. Buna başka bir bölümde gireriz ama e, ne bileyim, dediğin gibi yani herkesleşmemek çok zor.
Hı.
Bu çabayı vermek de kolay değil. Çünkü ister istemez her şey seni buraya itiyor. Özellikle sosyal medya, yani günümüzün belki kaç saatini sosyal medyada geçiriyoruz.
Yani
Bir şekilde etkileniyoruz bundan yani.
aslında kendini kurtarmak lazım ya. Ciddi söylüyorum, ben bu konuda çok ciddiyim yani, bu sosyal medya zıkkımından yani kopmak çok da zor değil gibi geliyor bana ya.
Ya işte ben, bence bence biraz buna toplumsal olarak da sadece kendi başına değil de mesela işte şu an Amerika'da TikTok yasaklanmayı düşünülüyor, tamam mı?
Birazcık dirayet. Ya.
Hani Türkiye'de de yasaklansa ama şöyle bir şey var. Rota bir gün röportajında bundan bahsediyordu. Hani gerçekten o rap'i yapanlar mı suçlu yoksa o rap'i dinleyen, onu ünlü edenler mi? Yani siz gerçekten sorunu şarkıda mı arıyorsunuz? Yani dinleyende sıkıntı var.
Hı hı.
O işi yapanda sıkıntı yok.
Kesinlikle, kesinlikle öyle. Zaten dinlendiği için onlar artarak çoğalıyor. Mesele bir noktada tabii ki dinleyicinin kalitesiyle ya da işte ne bileyim sosyal medya kullananların kalitesiyle ilgili.
Öyle.
Ama yok ya, bunu toparlayamayacağım. En azından onlar gibi olmamalıyız kanka. Benim demek istediğim bu.
Ya şey gibi aynı ya. Ya bugün işte TikTok'a giriyorsun mesela, adam Atatürk'e benziyor diye para kazanıyor veya işte saçma sapan içerikler çıkartıyor ve ünlü oluyor, tamam mı?
Hı hı. Evet,
Şimdi bunu gerçekten yani TikTok kapat kapat istediğin kadar, zihniyeti değiştirmedikten sonra e, bir yasak neyin çözüm olacak ya? Toplumun zihni kirli. Toplum düzgün düşünemiyor ki. E, İnsan
kesinlikle. Yok, zaten yasaklar hiçbir zaman çözüm olamamıştır ki kanka.
eğitim ya, o her şeyin başı eğitim yani insanın.
Ya hocam sen şimdi bu meseleye toplumsal yaklaştın da ben bence bu kadar toplumsallaşmaya gerek olduğunu düşünmüyorum yani. Toplum Toplumun gözünde bireyin çok bir değeri yok. O yüzden biz birey olarak takılıp toplumu siklemememiz lazım bence. Tabii biz eğitimci insanlarız ama bir noktada <laughs> böyle düşünmememiz lazım ama bence bu gibi konularda bireysel yaklaş kanka.
Ya ya bireysel yaklaş ama ne olursa olsun insanın bir hani şeyi var ya, bir döngüsü var.
Benim sana tavsiyem.
Doğar, büyür, evlenir, çocuk sahibi olur, onları eğitir ve ölür.
Hı hı,
Bu sistemin içerisinde işte ileride işte Allah izin verirse çocuk yetiştireceksin mesela, tamam mı?
tamam.
Burada da ister istemez bu sisteme, bu topluma insan kazandıracaksın.
Evet.
Ve olabildiğince o kazandırdığın insan faydalı bir insan olmak zorunda. O yüzden hani tamam bireyselleşme önemli diyoruz ama o bireyselleşme küçük kümeler haline girip toplumu oluşturuyor ve bu noktada işte birilerine faydalı olmak zorundasın yani, anladın mı? Hani sen diyorsun ya boş ver toplumu siktir et diyorsun. O çok mümkün olmuyor bazen yani.
Üretkenliğe karşı yalnızlık mıydı?
Evet, evet, evet.
Yani bu noktada da haklısın ama bence bu tarz sosyolojik konularda yani bu tarz sosyolojik sorunların çözümü aslında bireysel çözümlerde yatıyor.
Tabii o işte o konuda haklısın.
Evet.
Bireyselleşmenin getirdiği toplumlaşma. Toplum
Tamam, toplum için bir şey yapamıyorsak en azından eleştirdiğimiz şeyin parçası olmamalıyız. Benim şeyim bu yani.
ya zaten şey gibi düşün hocam.
İlkem bu.
Su damlacığı birikir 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 göle dönüşür. Toplumu da öyle düşün. Bireyler kendilerine eğittiği sürece, kendilerine sahip çıktığı sürece o yavaş yavaş toplum da düzelecek yani, anladın mı? Sen kendi çocuğunu, ben kendi çocuğumu, o kendi çocuğunu, o büyüyecek ama işte bu maalesef kolay bir şey değil. Bu söylediğimiz biraz ütopya ama
Evet.
en azından bunu dengeleyebilmek önemli. Yani en azından sen ben veya bunu dinleyen, hey sen, man, listen to me man, you have to do.
Evet.
Yani yapmak zorundasın, bir şeyleri değiştirmek zorundasın. Dünyayı değiştiremiyorsan en azından kendi dünyanı değiştir.
Evet. Evet.
Çünkü bizim toplumda şöyle bir yozlaşma da var. Ya işte diyorsun ki mesela ya bak o torpille girmiş işe, ya ben yapmam diyorsun. Veya ona soruyorsun sen yapar mısın diye. Yaparım kardeşim, herkes yapıyor, ben niye yapmayayım? Ben mi kurtaracağım?
Hı.
Sen kurtarmayacaksın da işte o şey, o verdiğim örnekten geliyor işte, o bireyselleşmeyi düzgün sağlarsak, bir ahlak edinirsek toplum zaten düzelecek kendi kendine.
Aynen. Toplum etiği diyebilir miyiz buna?
Toplum etiği aynen öyle, toplum etiği yani.
En azından bunu bağlayalım çünkü bu konu ciddileşti. Gerek yok bu kadar ciddi olmaya.
Çok çok ciddi olduk hocam.
Bunu bağlayalım. Herkesleşmek bir noktada sürü psikolojisiyle ya da ait bir gruba ait hissetmekle ilgili. Ait hissetmek de insanın temel ihtiyaçlarından biridir bu arada. Küçümsememek lazım.
Tabii
Çünkü insan sosyal bir varlıktır en nihayetinde doğası gereği.
tabii tabii.
En azından herkesleşmekten bir noktada fazla herkesleşmekten, klon haline gelmekten rahatsızlık duymak lazım.
Evet.
Bu insanın kaçınabildiği kadar vermesi gereken bir savaştır bana sorarsan. Çünkü insan Ne bileyim, bilinçli varlıklarız sonuçta.
Tabii.
Diğer canlılardan farkımız bu. Yani algılanabilir bilincimiz var. İnsan en azından bir noktada kendini rahatsız hissetmesi lazım. Birilerinden farkının olmadığını gördüğünde. Bence korkunç bir şey yani. Hepimiz yaşıyoruz, hepimiz ölüyoruz. Ama ne bileyim başkasının hayatını yaşamamak lazım. Demek istediğim bu.
Ya işte tabii konunun en başına geliyoruz ya. O kızın izlediği video ile benim izlediğim video aynı ve aynı şeyleri görüyoruz.
Hı hı.
Aynı şeyleri düşünüyoruz.
Evet.
Aynı şeylere bakıyoruz ve aynı şekilde öleceğiz. O zaman bir hayvandan da bir farkımız kalmıyor. Yani bir aslanın işte Afrika'da yaşayan aslanın da döngüsü aynıdır. İşte ne bileyim başka bir ülkede yaşayan aslanın da döngüsü aynı veya dağda yaşayan her kurdun döngüsü aynıdır. Avlanır, çiftleşir, ölür, yavrular gider bula bula.
Evet.
Biz de insan olarak böyle yaşayacaksak bir farkımız kalmıyor işte. Bunun çabasını vermek önemli hocam dediğin gibi yani.
Kesinlikle. Kesinlikle hocam.
Hocam son cümlelerini alalım. 20 dakika olmuş.
Konumuz hiç spontane bir şekilde gelişti. Herkesleşmek oldu konunun başlığı muhtemelen.
Evet. Bununla ilgili kendine belki olursan da.
Bununla ilgili son cümlemi aslında az önce güzel güzel toparladım. Ben biraz daha bireysellik ve kendin olma konusunda adım atılması gerektiği kanısındayım.
Hı hı.
Bundan rahatsızlık duymayan insanlar çevremde olmasını istemem. Sana ciddi söylüyorum. Ya ne olacak kanka ya? Sabahtan akşama kadar ekranı yukarı kaydıran insanların çevremde olmasını istemem.
Evet.
Çünkü bu insanlar artık ipin ucunu kaçırmıştır.
Evet. Evet.
Ve zaten belli bir yaştan sonra böyle telkinlerle, tavsiyelerle falan insanlar düzelmez. İnsanın içinde bir ateş olması lazım. İçinden rahatsızlık duyması lazım.
Evet. Evet.
Uyurken yastığa kafasını koyduğunda ya da bir anda keşfette falan gezerken bir farkındalık yaşayıp kendini kötü hissetmesi lazım. Tıpkı senin otobüste yaşadığın gibi. Son sözü sana vereyim hocam.
Bunu sadece tabii sosyal medyaya sınırlandırmamak lazım. Sosyal medya en büyük etken. Bunun içinde ha, toplumun getirdiği kültürel değerleri buna katabiliriz.
Ya bir örnek, konuyu açtığımız bir örnek.
Hepimize aynı, hepimize hep <laughs> ne o kelimeyi söyleyemiyorum. Sen söylesene. He, yani işte kültürel değerlerimiz olsun, sosyal medya olsun, hepimize aynı hale getiren bu ve bunun gibi birçok örnek.
Hepimize. Anlamadım.
Bunu da nasıl aşabiliriz? İşte eğitimden geçecek, kendinizi geliştirmekten geçecek. Dil öğrenin, kitap okuyun.
Evet.
Bunları da biz yapmaya çalışıyoruz. Bilmiyorum ne kadar başarılı oluruz, olur muyuz onu da bilmiyoruz tabii ama biraz yıllar sonra göreceğimiz bir şey.
Hı hı.
E,
Bu arada bu podcast'in iyi taraflarından biri de şu kanka ikimiz için. Bildiklerini konuşmak Aslında çok önemlidir. Çok daha kalıcı hale getirir.
Tabii, tabii,
Düşündüklerini dile getirmek, yazmak da iyidir bu konuda ama fazla yazamıyoruz.
tabii. Tabii.
Yazmak kolay bir eylem değil.
Konuşmak daha iyi.
En azından konuşmak, fikirlerini dile getirmek, deneme şeklinde de olsa çok faydalı olacaktır ikimiz için de eminim.
Evet, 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 evet. Son cümlelerimi de bunu bir gün biri dinler mi bilmiyorum ama biz belki 10 yıl sonra dinlediğimiz zaman umarım,
Dinleyecek oğlum, biri dinleyecek. Bundan 20 yıl sonra, 10 yıl sonra, 5 yıl sonra Erdem dinleyecek, Burak dinleyecek.
ha, inşallah umarım o zaman mutlu olmuşuzdur. Bu güzel bir şey. Kendine böyle anı bırakmak. Umarım e, mutluyuzdur yani.
Hı hı.
Kendime ve sana teşekkür ederim. Umarım çabalarımızın karşılığını alırız. Hey hey hey.
Eyvallah. Eyvallah hocam. Bir dahakine daha lütfen daha şey bir konu seçelim. Gırgır şamata.
Daha gırgır, daha gırgır.
<laughs> Bizim normal sohbetlerimiz ya.
Gırgır demeyelim de, daha gırgır demeyelim de daha basit konular üzerinden daha ciddi bir konuşma hani.
Hı?
Onun gibi, anladın mı?
Evet. Yani.
Feyyaz Yiğit'in mesela tuvalet fırçası üzerine yaptığı ama çok ciddi konuşma ve aslında çok mantıklı olan konuşması, tamam mı? Hani onun gibi, anladın mı?
<laughs> Aynen.
Yani basit bir meseleyi çok ciddiye alıp konuşma.
Aynen.
Öyle yapabiliriz. Evet Burak'cığım, Allah'a emanet ol.
Tamam hocam, kapat kapat artık kapat. Son cümleyi bir daha bana verirsen ben bir daha sana veririm.
Kapatıyorum.
Bu işin sonu gelmez.
Sayın dinleyiciler, bölümümüzün sonuna geldik. Allah'a emanet olun. İyi günler diliyorum.